Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tigaruz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ark'ın yeni bölümünde, hala uyuyor bu, yeni bölümdeyiz. Pasif iyileştirme kapalı. Evet. Bugün boss keseceğim ya. Bugün amacım boss kesmek abi. Bugün amacım boss kesmek. Yani çok gıcık kaptım ee, şeylere, bazı dinozorlara. Bugün amacım boss kesmek. Nasıl keseceksin dersen, bununla kesmeyi düşünüyorum. Hayvan gibi bir seviye yaptım. Kesebilir miyim, kesemez miyim bilmiyorum. Şununla keseceğim. Aa, bunu kıramıyor musun? on dört K vuruyorum ya. Bir tane boss götürürüz herhalde. Çüş. Buna biraz level kasıp bununla boss kesmeyi düşünüyorum. Hangi boss keseceksin dersen, şu an bütün ağaçları falan şey yapıyorum ya, o yüzden bununla kesmeyi düşünüyorum. Indominus Rex'e de kesebilirim ama burada bir tane şey boss'u vardı, hatırladınız mı? Hmm. Neydi la boss'un ismi ya? Bir tane Ferox vardı, onu kesmek istiyorum ama. Oğlum. Diyeyim her yerde dağıtıyorum resmen ha. Acımam yok. Fall damage yeme oğlum. Zıplayabiliyor zaten. Fall damage yeme. Abi bu çok iyi ya. Charmander'ı da biraz daha şey yaparsam. Ne oluyor lan orada? Dur abi, biraz daha power up şimdi vermeyeyim. Boss'a gidince vereyim. Biraz ara vereceğim de. on yedi K oldu. Charizard'ı kestim. Oğlum bana mı iş koydun? Terbiyesiz çocuk.
Bir yeşil arkın orada bir boss vardı. Ananı satayım, bu ne? Alfa Spinosaurus. Kim bağırıyor lan? Alfa'yı da kestim. Oğlum nefes alan kimse kalmadı ha. Ben bununla... O ne lan? O ne oğlum boynuzlu? Yakalo mu? Yakalo ne lan? Oğlum yakalayı kesme dur lan. Lan yakalayı kesmeyecektim ya. Kim vuruyor bana? Biri vuruyor da. Resmen tır gibiyim ya. Önüme gelene yapıştırıyorum. Neyse. Bu boss'a gidelim artık. Bugün de bir boss kesmedik demeyelim. Aha müzik açıldı. Bu değildir herhalde Megalodon'a. Aha. Prime Alpo. Attım. Bundan şey gelsin bize. Sen ne yaptın reis? Şurada Indominus Rex vardı. Onu keseceğim ya. Abi bu domuz çok iyi ya. Bunun abisi vardı. Belki buralardaydı Rex ya. İyi hatırlıyorum bak. Belki de öldü. Boğularak öldü galiba. O ne? Rex on dokuz geç. Biraz level da kasıyor mu? Hoşuma gidiyor. Tek atmadım sandım, bir anda korktum. Selamünaleyküm. Bak bak nasıl kovalıyorlar. Bunlar ne lan böyle? Neymişsiniz öyle beni kovalıyorsunuz? Ekus. Şu an önüme gelene yüz tekme oyunu falan oynuyorum. Bu benim teyimlemiş olduğum öküzbaş. Bunu da yanıma takip ettirim diyeceğim ama bu gelene kadar o ne var orada? Kızan. Yok abi, benim boss istiyorum ben. Buna health vereyim mi? Bence health vereyim bayağı bir. Bayağı bir health vereceğim.
Hadi bakalım. Nasıl canlı yenileceğiz onu bilmiyorum işte. Oğlum bana vurmayın lan. Olsa gidene kadar canı yenilenir herhalde ha. Oo, burada ne olaylar olmuş lan. Burada iyi level kasılır ha. Damage'im çok az ama. Nasıl, sen hala vuruyor musun? on yedi k damage'im. Bundan sonrasını... Oğlum bu Titan Boğa'nın ne işi var burada? Ha, bura bataktan mı çıkıyor? <clears throat> Ben yeşil arkın oradayım. Buradan devam ettireceğim. Ama canı artmıyor hayvanımızın ya. Pasif iyileştirmeyi aç. Şu an bak iyileşiyor. Wow, süper. İyileş abi. Elin doluyken toplamazsın ya. Çok mu doldum ben? Bunlar bayağı ağırlık yapıyor. E daha niye bu kadar da ağırım? Neden ağırım ki? Ağır olmamın sebebi nedir ya? Mermi mi? Bu mu? Bu mu? Bunların yelkeni mi? Alfa Raptor. Kırk tüfek. Hiçbir şey yok çantamda. Yanlışlıkla bir şey daha attım da. Envanter zıplamak için çok var. Ne taşıyorum oğlum? Meyve mi ağır? Şu mu acaba? O zamana kadar da şu iyileşsin, boss keselim. Hadi bunu da atıyorum. Abi beni ağırlık yapan ne var? yüz kırk sekiz. Yok buradan. Ha, boyalar var. Tamam, bunları da atıyorum. Bu neymiş lan? Potent Truck. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Deneyeceğim. Zaten kullanmadım. Ha, burada deri meri varmış. Potent kullanmıyorum da. Artık ha düzeldi. Evet, pasif iyileştirme açık. Ama şöyle bir sıkıntısı var. Canı çok yavaş iyileşiyor bak. Yemek yedireyim.
Çok yavaş iyileşiyorsun abi. Bak kendi yavaş yavaş iyileşiyor. Pinto meyvesi tohumu ye bakalım. Safir Good Potion. Ha. Potion verdim şu anda. Torp evet tüketilebilir. Yok abi torp. Deneyeyim lan ne olduğunu bilmiyorum şimdi. Ha, stat verdi sana. Ee, baya baya beklemek lazım ha. Baya baya beklemek lazım. Meyve yemiyorsun değil mi? Domuz olduğun için. Meyve mi yiyor lan? Yo. Oha meyve mi yiyorsun? Bak cana bak. Ben vurdum. Yo, et yiyorsun sen. Nasıl bir domuz? Biraz da... Bundan sonra hasara vereceğim full. Bunun canı dolar inşallah yoldayken. Gerçi bunu zıplamak daha mantıklı suda gitmektense. Şu an bir şeye takıldık. Evet. Dostların mekana geldik. Biraz daha kasmak istiyorum seni. Şu an resmen şey gibiyim ya. Önümüze gelene yüz tekme gibi. Et, et yiyor oğlum. Şurada bir tane boss vardı galiba. Ama bosslar da çok güçlü be aga. Bana tek atmasın sonra. Neyse en azından kasılıyoruz. on yedi K çok az ya. on yedi K ile kesemem ya. Ama deneyeceğim. bir milyon canı on yedi K ile mümkünatı yok kesemem ya. Sanmıyorum. Alanı satayım. Demonic Hyenodon. dört yüz on altı K canı var. Demonic Hyenodon. Demleyelim abi. Boss ararken. Nasıl temleyeceğim? Pasif iyileştirmeyi aç sen. Biri geliyor. Ha bu milleti iyileştiriyor. Kendi iyileştirmiyor ki. Bu ne ya? Bunny mi?
Oğlum Bunny ne ya? Bugs Bunny mi var oyunda? Ne yapayım ben? Şuradaki Hyenodon'u temleyeceğim de. Uçanı yere indirme değil abi, bir dakika. Dinozor grubunda davranış hasat seçenek, seçenekler. Arkadaşlar yok. Şu power up'ı açsam. Nasıl satayım ben ölmeyeyim de. Belki canmam şey yapar. Bak canı bir K bir K artıyor şu anda. Gördünüz mü? altı yüz kırk yedi K oldu. beş milyon canı var abi adamın, beş milyon. beş milyon canla. altı yüz K canla. Power'da beş milyon canı var. Ne öldüremezler diye düşünüyorum. Bu ne lan? Şu an kendini iyileştiriyor bak, hızlı hızlı iyileştiriyor da. Buradaki şeyin abi. Beni yakmıyorsun değil mi? <clears throat> Ben bununla keserim abi. beş level ya, bunu tame'leyebilir miyim? Bence tame'leriz ya. Şunu kapatacağım ama. Çünkü yanıyor muyuz? yirmi K mı vurdum torpor? on iki K vurdum. on iki K daha vurdum. Bunu tame'leyeceğim. Bu da demonikler çok işimize yarıyor. Sonra boss'a gideceğim. En azından bir demonik ölürse diğeriyle giderim. Gerçi o otuz beş level'la giderim. Ben sen orada kal ya. Orada mı? Hayır, kaçıyor. Oğlum sırtlan lan, en sevdiğim hayvan. Dur abi. Evet evet, bayılttım bayılttım bayılttım. Oğlum bu vuruyor lan.
Takıldı galiba ya. Sen burada yapmaya devam et o hareketi. Ben geliyorum kanka. Sırtlan değil mi? Abi çok tatlı değil mi ya? Ben bir base'e gideyim, demonik alıp geliyorum arkadaşlar. Oğlum şey almaya gittim geldim. Burada eşek sıpası bunu yemeye çalışıyordu. Hayvan herif şey yapmış. Abi şuna demonic kibble'ını koyalım. Demonic kibble istiyor ya. İşte bu kadar. Fazlasıyla koydum. Evcilleştirilsin. Korktum lan. Evcilleştirilsin. Boss'a gidelim abi. Bunda canı bak bir milyona yaklaştı. Bu da durmuş. Bir saniye. beş milyon yedi yüz yirmi beş bin iki yüz yirmi altı. Daha sağlık vermem, hasar vermem lazım. Tanklığı süper. yüz seksen bir seviye. Her türlü boss'u kesebilirim diye düşünüyorum. Ama tabi boss'un üstündeyken kafama vurmaları bambaşka bir şey. Teyimlensin, geliyorum arkadaşlar. Evet dostlar, aslan gibi teyimlendi demonikimiz. Ee, bu şey istemiyor. Küçük bir kurt olduğu için saddle istemiyor. Sol tıkla vuruyor. Bakalım kaç K vuruyor. Sağ tıkla zıplayıp ne yapıyor bu lan? Oo bak bu da dağları denizleri yıkabiliyor. O güzel. Biraz et alalım. yedi K vuruyor lan. Bunun demek ki diğeri tank. Bu damage olarak alevli raptor'u yakaladık. Baktık. Av mu? D'ye basıyorum. Sürtüyor. X'e basıyorum, bir şey yapmıyor. Z'ye basıyorum. Hadi bakalım. Bu bir C'sini merak ettim. Evet arkadaşlar, boss'a gidiyorum Allah'ın izniyle. Bunu burada bırakacağım. Sonra gelir alırım. Pasif olsun zaten. Öldüremez. Burada çok güzel şeyler yok. dokuz yüz K canlı domuzla gidiyoruz. Nerede bu boss? Evet. Boss fight'ımız başlıyor arkadaşlar. Demonic Reaper.
Boss fight'ımız başladığı gibi bitti arkadaşlar. <laughs> Boss fight'ımız başladığı gibi bitti. Demonic Reaper tek attı. Bir kan vurdu. bir milyon vurdu galiba. Tek ya da ben öldüm galiba. Hemen gidiyorum yanına. Arkadaşlar bu yaratığın çıkardığı kuşlar var. Bana saldırıyor. Şu an saçma sapan şeyler yapıyorlar. Bu arada iki vuruşta ölmüş bir milyonluk canı olan domuzcuğumuz. bir milyon mu vuruyor bu boss? Ben onu çözemedim. Bunları kesmeye çalışacağım. Eğer gelirse. Çok vuruyorlar abi. on yedi K vurdum, öldürdüm. Bir tanesini öldürdüm. Bu yanında neler çıkarıyor biliyor musunuz? Bu arada orada gelirken sevmediğim şeyi öldürdü ya, eşek sıpası. Bu nasıl bir ejderhadır ya? Öl öl. Aa yedi kavruyorum. Vallahi kestim. Baksana şu. Ananı satayım, içinden bir tane daha çıkıyordu. Beni rahat bırak oğlum ya. Vallahi çıldırdım ha. Abi ben şuna hasar vereceğim hemen. Allah buraya gelmez. Ben buna hasarı kayacağım. Doyadon'a hasarı kaydım. Doyadon bu Hyenodon pardon. Bakın oraya doğru gideceğim de. Tekrar ölürsem kapatacağım. Ne yapıyorlar orada? Yanından geçeyim mi? Bak beni gördü mü o? Bak bak. Domuza bak. Domuz var orada. Bu benim Doyadon değil ha. Onun Doyadon'u. Onun bosslarını kesiyorum önce. Vur babam vur. seksen beş K canı var. yedi K vuruyorum ha. Bu boss'a gideceğim. Şu ipten bir kurtulalım. Bak canı gitmiyor. Can basıyor.
Oh, etini metini aldı. Boss da buralarda bir yerde. Yani yine deniyorum. Üf, baksana abi ne kadar çok çıkarmış. Biz onu kesemeyiz ki. Bak yetmiş dört M canı var. Ben kaçıyorum abi. yetmiş dört M canı var. Benim bunu kesme ihtimalim yok. Neden yok? Bak arkamdan gelene sekiz K vuruyor. Oğlum. Baksana. At var. Demonic Equus mu? Abi yedi yüz K Demonic Equus var. yetmiş üç milyon zaten o. Atlar beni kovalıyor. Bu arada arkadan yedi K yedi K vuruyorum. Bir de bunlar var başımızda. Oha, iki tane daha var. Bu ne? Nameless Shadow mu? Ananın nikahı. Şuna bir tane al. Oha. Çok hızlılar. Boza mı? Aa. Aga baga girdik resmen ya. Ben bunu nasıl keseceğim ki? Ben bunu kesemem ki. Rex'le gideyim. Ama bana ateş vuruyor. Maza maza bir şey diyor. Kafasından düşürüyor. Rex'le gideceğim. Oh. Abi Rex sıkıntı ya. Can vermem lazım bayağı bir. Damage zaten iyi. Full can vereceğim. Ama benim damage yememem lazım. O zaman şey mi yapsam? Rex'i salayım uzaktan. Saldırtayım Rex'i. Bu da ölürse artık ne diyeyim yani. Biraz daha damage yedi. Rex'i uzaktan saldırtayım. Ben izleyeyim yani. Yapacak bir şey yok. Öyle yapacağım. Evet arkadaşlar, bu bölüm burada olsun. Ben şu Indominus diğer bölüm olsun. Bir saldır. O görüşmek üzere. Beğenmeyi, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.